Selam arkadaşlar, Beşiktaş'ta Salih Özcan transfer söylentilerinde son anlara yaklaştık. Kadroya 4-6 takviye yapmayı planlayan Beşiktaş, Dortmund'dan ayrılmaya hazırlanan Salih için girişimlerini hızlandırdı. Beşiktaş yönetimi 4-1 koldan transfer çalışmalarını sürdürüyor. Kadroya 4 ila 6 oyuncu ekleme yapmayı planlayan siyah beyazlıların en önemli hedeflerinden biri Borussia Dortmund forması giyen Salih Özcan. Bundesliga devi, sözleşmesi Haziran 2026'da sona erecek milli futbolcu ile mukavele yenilemeyi düşünmüyor. Toplam 4 maçta sadece 21 dakika süre alabilen 27 yaşındaki futbolcu, düzenli olarak forma giyebileceği bir takıma gitmek istiyor. Bu arada Salih Özcan'ın da siyah beyazlı formayı giymeye sıcak baktığı söyleniyor. A milli takımda da forma şansı bulan deneyimli oyuncu, 2-2 biten İspanya karşılaşmasında Orkun Kökçü ile orta sahadaki uyumuyla izleyicilerin takdirini kazanmıştı. Fiziksel mücadele ve dayanıklılık vasıflarıyla öne çıkan Salih Özcan, defansif yönü güçlü olan tipik bir merkez orta saha oyuncusu. Pozisyon bilgisi yüksek ve top kapma yeteneği iyi. Baskı altındayken soğukkanlılığını koruyup kısa paslarla oyunu yönlendirebiliyor. Sizce Salih Beşiktaş'a gelmeli mi?